Merhaba arkadaşlar.
Bugün Zehra ile Slither io oynuyoruz. Dur bakalım Zehra. Şuradan tekrardan sen seçiyoruz. Şimdi yılan yapıyoruz kendimize. Özel yılan yapıyoruz. Zehra kendine özel olarak yılan yapıyor. Her renkten de koyuyor. <laughs> Bak şundan da koyuyor.
Ben büyük yapacağım. Ben
Yahoo. Bırı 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 bırı. <laughs> Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bak bak bak. Bak dur bakayım.
Yazık.
Tamam, okey dedik. Şimdi bunu kullandık. Hadi bakalım oyna bakalım Zehra. Hayır, şununla şununla bak, şununla değiştiriyorsun böyle. Eyvah, direkt öldük direkt. Kapat. Hemen şuradan yap bakalım. Oynat şununla şununla. Ha bak, bununla böyle oynatıyorsun. Şu an Zehra oynuyor. Evet bak onu ye, onu ye. Zehra onu yemen lazım. Bak bu kocaman, dur. Seni büyüteyim ben, tamam mı? Sömürdüler yiyeceğimizi. Al büyüdü. Al oyna.
Tamam, ver onu bana.
Oyna.
Şekeri yedi.
Evet, çok güzel şeker yiyorlar.
Evet. Kimi yiyeyim?
Ben söylemedim bir şey be. Sen söyledin.
Büyüğünü yiyeyim mi?
Uy, ama sen öldün. Sıra bana geçti. Sıra sıra oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben kendi şeyimi tasarlayayım. Boyut slıtır yapalım. Ama şuradan ben ne yapmak istiyorum?
Ben şöyle pembe.
Şu renkten şundan hep başa. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. Evet, çok güzel oldu.
Ama küçük yanımı beğendi.
Mükemmel oldu. Çok güzel oldu.
Abi ben de öyle yaptım.
Eyvah, yanlışlıkla bastım. Oldu mu? Okey dedik. Hemen bunu seçtik ve başladım. Sıra bana geçti. O yüzden hemen çat. Öf, güzel yedik. Bu güzel geldi. Şimdi başta bir büyüdüğümüz için hop seni de yiyelim. Oo, sen de güzelsin. Of. Ah, alamadık. Hemen şuradan yılana geçelim. Tekrardan dünya rekoru deniyoruz arkadaşlar.
Aa, küçük.
Evet. Ops. Üps. Büsü. Uy. Bizim yemeğimizi yedi şu büyük, onu ben yiyeceğim. Görürsünüz arkadaşlar, intikamımı alacağım. İntikam.
<laughs> Ama
An düştüm.
ışık ışık.
Nasıl he he büyük sen.
Hı hı.
Halil'den.
Tüh be, yedi bizi ya. E, eyvah ya. Sanki LeBron James yani. Uf. Uf. Bir sürü minikleri yer.
<laughs>
Uy, bu eyvah, adam bizi tek attı, headshot attı. Tek attı tek arkadaş.
İyi adam, iyi adam vardı.
Evet.
Yeni yapmışlar, bayılmamış.
Bugün günlerden ne acaba? Bu da bizi tek attı.
İyi de o, iyi de Obama.
Bu sefer ölmek yok arkadaş. Alayına gider. Benim hoşuma gider.
Abi, abi küçüğü küçüğü.
Peki uf, gördün mü? Büyükleri de yedik. Ah, bu da bizi yedi. Alayına gider. Benim hoşuma gider.
Bu ne şarkısı?
Ben uydurdum. Slither io şarkı bulalım. Ah gidi yılancık. Yaktım anam yaktım. Yaktım anam.
O büyük, büyük abi onu ye ye.
Yemiyorum ki, yanıma gelmiyor. Of, of, of. O beni yedi.
Hayır, onu çarptı sen.
Ben mi çarptım?
Evet. Çarptı şarkı.
Alayına gider.
Şekerli yesin sadece. O yılanı yemesin.
Üps, üps, büyüsü. Ah, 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 ah. Of, of, onu düşürüyordum az kalsa. Az kalsa onu yiyordum. Öf ya.
<laughs> Karnı acıktı. Çok karnı acıkmış. Onları yavru sanıyordu.
Ben şu mora göz diktim.
Bütün mahallede geziyor. Onlar, onlar şekerliyor için onlar da üzülüyor değil mi? Hep yiyoruz biz.
Uf, çok az kalsa ya. Az kal. Uf, işte budur.
Sen mi yiyorsun onları?
Enes Batur. Evet, ben yiyorum. Gördün mü? Kocaman oldum. İşte budur be. Kanada'yı düşürdük. Kanada'yı öldürdük.
Onu de, onu de.
Seni de yiyelim mi? Seni biz yiyeceğiz. Zehra seni yedi, yedi. Oh, ne güzel oldu kız yanımız.
Yavrusu. O onun yavrusu oldu artık. <laughs> Yapmıyor.
Öldürdüm seni.
Yedim o, yedim o.
Ciğerime soktum seni.
<laughs>
Seni de yedim, yedim. Çok beklersin.
Yavrum. Yavrum benim yavrum.
Bence yani dünya birinciliğine gidiyoruz.
<laughs> Evet. Canavarcı. Bunu yiyeceğiz şimdi.
Ups, ups.
Yedik.
Her şeyiyle yedik, yedik, yedik.
Ye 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 ye.
Kocaman olduk. dört binlik bir canavar.
Oldu.
Cavaran olduk. Onlar da daha büyük olduk. He. He.
Dört binlik bir canavar geliyor üstüne. Şey biz dört binlik bir piton geliyor üstüne.
Ama onları ye abi, ye ye ye.
Eyvah eyvah eyvah. Sanki bizim kafamıza vurmak istiyorlar gibi bir his var şimdi. Sizi yiyeceğim.
Hadi onu ye ye.
Ama ölmeleri lazım. Dur bakalım, öldürebilirsek yeriz. Uf, fena silme yaptık. Bir tanesi gitti.
Şeyde bir tane
Saftirik. Bu da bizim şeyimize düştü yani. Çat çat çat. beş binlik bir canavarız. Biraz sonra sıralamaya girebiliriz Allah'ın izniyle ölmezsek. Ops. Üps.
bizi göremezler çünkü biz büyüğüz. Tabii sonra. Büyükler de vardı bizim. Onlar da artık arkadaş olduk.
Uy, öldük. Öldük. beş binlik canavar öldü.
Ey, şimdi benim sıram geldi abi.
beş binlik canavar öldü. Dur biraz daha oynayalım.
Aa.
Kocaman olalım. Sonra sana vereceğim. beş binlik canavardık. beş binlik canavardık arkadaşlar.
Ama ben böyle
Ve bizi öldürdü. Sanki ben buralarda ölmüşüm gibi hissediyorum. Bakın. Bakın burada birisi sürüklenmiş. Sürüklenmiş.
ye onu ye.
Yemem ki o benden. O yiyebilirim bence. Uf. Uy, kuyruğuna çarptık. Arkadaşlar yapacağız. Becereceğiz bence. Olacak olacak, az kaldı.
Abi kaçıncı kaldı?
Az kaldı, dünya rekoruna kaldı. Geçiyorduk.
Ye onu yedi yedi yedi.
Dünya rekoruna giriyorduk. Dünya rekoru.
Yedi abi onu yedi çok.
Ben yedim onu. <laughs>
Sağlık gibi yedi.
Nasıl gibi?
Sağlık.
O ne demek ya?
Hayır, sağlık demek onu yedin demek.
Uf. Sanki bindi bu ya.
Yo ye ye onu ye ye. Ye onu.
Ye yiyorum bak.
Bü bü bü.
Bak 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 bak.
Hepsini ye onun.
Kocaman oldum anam.
Çarpma onlara. O, onu kaplıyorsun. Yiyeceksin çünkü. Karında kaplıyorsun.
Hop.
Onu yiyeceksin çünkü kayı.
Gördün mü? Aldım onun canını.
Şimdi
Öldürdüm onu. Şimdi gidip şu iki tane yemeyi düşünüyorum. Uf, şurada bir tane büyük var.
<laughs>
Yeşil, yeşilleri yeriz.
yeşili. O küçük de onu diye.
Gördünüz mü? Yedik onları.
Şu an sıralamaya girmemize çok az kaldı arkadaşlar. Sıralamaya gireceğiz. Sıralama, dünya sıralaması. Naim. Naim gibi aklıma o şarkı geldi. Bakalım biraz. Uf, şu büyük, şu büyük. Büyük balık, büyük balık, küçük balığı yer. Söyle bakayım.
Söyle bakalım sen büyüdün mü büyüdü mü?
Wow, içimizde en az üç binlik bir şey var. Yani hepsi kocaman ve biz de kocamanız. Orası da ayrı konu zaten. Uf, ölüyordum. Ölüyordum, gördünüz mü arkadaşlar, ölüyordum. Çok zor. Çok zor.
Onları ye, hopur hopur ye onları.
Evet, yemek istiyorum sizi. Yiyeceğim.
Hadi ya oğlum. Hadi onları ye.
Canınızı yakacağım.
Abi
Evet, şu an dünya sıralamasındayız. Dokuzuncuyuz. Dokuzuncuyuz arkadaşlar.
yedi onu ye, onu ye.
Dünya sıralamasındayız ve hepsi de ölmemek için direniyor. Bir anda birisi bir pörtleyince diğerleri de pörtlüyor. Gördüğünüz gibi.
Giriyor, giriyor musun onları? İki tane kaldı.
Evet, iki tane kaldı.
Onları da
Onlar kendilerini öldürmelerini bekliyorum.
Bü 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 bü.
Resmen pusuya yattık arkadaşlar.
Bü bü hadi bü.
Dünya altıncısıyız. Dünya altıncısıyız arkadaşlar. Dünya altıncısıyız. Dünya.
Türk'üm büyüdük. Abi of yiyeceğim mi?
Oğlum sardık Zehra her tarafı. Ölmesini beklediğim. Ve dünya altıncısı yanımızda yaşıyor. Dünya altıncısı arkadaşlar.
Büyüdü abi, büyüdü yemekleri. Yedi yedi.
Bu arada ikindi ezanı okunuyor. Bugün günlerden Perşembe. Mayıs'ın on dördü galiba. Evet, yine bir kocaman bir şey aldık içimize.
Yiyecek oğlum.
İçimizde bu sefer çok bir şey yok.
Aa, çok büyümüşsünüz siz.
Evet, dünya dördüncüsüyüz. Dünya dördüncüsüyüz arkadaşlar. Dünya dördüncüsüyüz.
Benim kurabeli olan kimse bizi yiyemez.
Olamaz böyle bir şey.
Ben bizden korkarlar.
Evet, dünya dördüncüsüyüz. Zehra ile birlikte dünya dördüncüsüyüz arkadaşlar.
Evet, biz de bizden korkarlar.
Ay. Dünya dördüncüsü olduk. Dünya üçüncüsüydük. Adam bizi çat diye aldı.
Onları
Bugün bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.